Merhaba, B bir B iki düzeyine çalışmaya devam ediyoruz. Ee, A birden itibaren C bire kadar e, edineceğiniz bilgileri bir huni gibi düşünebilirsiniz. Taban oldukça geniş. B bir B iki de yine oldukça geniş. C birde alan daralır. Ee, bunu niye söylüyorum? Gördüğünüz gibi baştan beri sadece vocabulary için otuz beş tane videomuz olacak. Her konuyu, her alanda konuşabilmeyi öğreniyoruz bu, bu seviyede. Bakın, sağlık, ofis araç gereci, sanat, e, seyahat, para, e, bilgisayar, teknoloji. E, bugün de mesela üzerinde duracağımız şey, bakın, hiç belki de aklınıza gelmeyecek bir detay, metaller ve gazlar. Bugün bunun üzerinde duracağız. Bununla alakalı hemen düşünmeye başlar mısınız? Ne, ne olabilir, ne öğrenecek olabilirsiniz? Ee, mesela en temel gazların adlarını, İngilizcelerini öğreneceksiniz. E bunlar genelde nerede kullanılır? Kimyada, değil mi? Kimya ile alakalı bazı terimler öğreneceksiniz. Bazı metalleri öğreneceksiniz ve bunların e, günlük kullanımdaki e, ha, kullanıldığı, günlük hayatta kullanıldığı nesnelerin adlarını öğreneceksiniz mesela. Veya bir fiil olarak, bir eylem olarak geçiyorsa onların üzerinde duracağız. Tamam mı? Yani farklı bir boyutunda, hayatın farklı bir boyutu üzerinde duracağız. Start diyelim, görelim. Metals and gases. Metaller ve gazlar. Click the continue button to begin. Bu arada kısa bir video olacak. Çok çok bir sorumuz yok. E, zaten konu çok geniş bir konu değil. E, ancak ne kadar çok kelime bilirseniz kendinizi o kadar iyi ifade edersiniz. Bir şeye thing demektense, şey demektense direkt onun gerçek adını kullanırsınız. Başlamak için devam et düğmesine tıklayın. Continue. Arka plandan sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Çocuklarım oyun oynuyor yan, yan tarafta. Choose the correct option. Doğru seçeneği seçin. Choose seçmek, correct e, doğru, option seçenek. A gas that, yan cümlecik konusunu hatırlatmak isterim. Ee, bir gaz dedi. Şimdi nasıl bir gaz olduğunu bir bu yan cümlecik oluşturan bu bağlaçlarla e, köprü görevi üstlenen bu kelimelerle açıklayacak. That dedi, şimdi anlatacak. That is in the air, Havada bulunan gazdır. And that, bir daha aynı şeyi bir daha bağlayacak. İki ayrı cümle gibi düşünün. A gas that animals need to live. Havada bulunan ve bir şey daha, bir yan cümlecik daha. Bak, bu güzel bir yapı. İki yan cümleciği and ile bağlayıvermiş. Linking word'dur bunun adı. Bağlama, bağlaç, bağlaç Türkçedeki. Link bağlamak, linke tıklayın, bağlantıya tıklayın mesela. Neyse, ee, ne diyordum? Hmm, heh, hayvanların yaşamak için ihtiyaç duyduğu ve havada, havanın içinde bulunan olan gaz. Nedir? Şıklara bakalım. Bakın iki, dört, beş tane şu an metal ve gaz adı öğreneceksiniz. Carbon monoxide. Tahmin edersiniz, Türkçesi de aynı. Karbon monoksit. Carbon, karbon, oxygen, oksijen. Copper, bakır. Alüminyum, alüminyum. Nedir e, hayvanların yaşamak için ihtiyaç duyduğu gaz? Oxygen. Check answer, cevabı kontrol et. You're correct, doğrusun. Continue, devam et. Choose the correct option. Doğru cevabı seçiniz. Choose seçmek, correct doğru, option seç, seçenek. A reddish brown, bunun üstünde duracağım bu ekin. A reddish brown metal used especially for making wire and coins. Bak, çok güzel. Bir sürü yeni kelime var. Şimdi başlıyorum. Önce iş ekinden başlayacağım. A, tahtamı açmamışım. Hemen açıyorum. Whiteboard. Buradayız. İş eki e, yaklaşık demek. Yani red değil de reddish. Ne demek? Türkçedeki hangi ek? Kırmızı değil de kırmızımsı, kırmızımtırak. Bildiniz mi o eki? O zaman mesela bu bir şeyde tam öyle değil ama ona çok benzer, ona çok yakın diyeceğim zaman red mesela kırmızı, red, um, dur burada bir şey daha açıklayacağım. İş eki dediğim gibi e, ımsı, ımtırak anlamı verir. Kırmızımtırak. Şimdi burada bir detay daha var. Son son iki harf bir sesli bir sessizse, a vowel and a consonant ise son harf double olur. Reddish. Yeni ek geldiğinde. Tamam mı? Mesela Mesela başka nasıl kullanabilirim? Derim ki mesela hmm, nasıl söyleyebilirim? Diyeceğim ki mesela yemek tarifi veriyorum. Ee, bir hamur tarifini izlemiştim. Orada kullanıyordu mesela. Ekmek tarifinde kadın un katacak. Diyor ki add thirty cups of flour. Yani ne diyor? Yaklaşık otuz tane, otuz bardak, otuz ölçek un katın. Yani otuz artı eksi bir olabilir. Niye? Değişir yani. Çünkü malzemeler marka farklı, yoğunluk farklı değil mi? Anlatabiliyor muyum iş ekini? Devam ettim. Reddish brown. Yani ne kırmızı ne kahverengi. Kırmızımsı kahve. Mesela benim saç rengim bu. Reddish brown. Ve hep bu renge boyarım saçımı. Kızıl kahve. Mahogan denir hatta. Mahogany. Ay yazamadım. Mahogany. Bu benim saç rengim. <laughs> Neyse, metal used, kullanılan metal. Kırmızı kahve bir metal. Tamam. Nerede? Devam ediyorum. Durmayacağım. Especially. Bu, bu kelime lazım olur size çok. Koyun cebinize. Özellikle. Ne için özellikle? For bir şey için. Making. Burada size bir dil bilgisi kuralı da vereceğim. For bir e, bir e, dilimin ucunda. Aa bak, dilimin ucunda ne demek biliyor musunuz? On the tip. Gene P'ye bastım durmuş. On the tip of my tongue. Tongue dil. My benim. Of ninin. Benim dilimin tip uç. Mesela parmak uçlarım. Fingertips. Mesela. P'yi büyük yaptım çünkü her P'ye bastığımda duruyor. Ona ayarlanmış kısa yol olarak. Neyse. Ee, şey, preposition. Şimdi buldum kelimeyi. Preposition'larda hatırlarsanız in, on, under, for falan filan. Bunlardan sonra fiil gelirse for make dedi burada. Make, make yapmak bir fiildir. Fiil gelirse ing eki alır. Making. Doğru mu yazdım sizce? Hayır. Çünkü kelimenin sonunda e varsa ek geldiğinde e düşer. Making. Tamam mı? For making wire, wire tel demek, e, kablo demek. Wire, kablo yapmak için ve coins. Coin ne biliyor musunuz? Bitcoin'i bilir misiniz Bitcoin? Ne demek Bitcoin? Sanal para. Aslında bit çok küçük demek. Coin de bozuk para demek. Metal para. Coin. Ee, işte bozuk para, metal para ve kablo yapmak için özellikle, bir daha alıyorum. Özellikle bozuk para ve kablo yapmak için kullanılan kırmızımsı kahverengi metal. Kim bu? Az önce hepsinin anlamını söyledim. Carbon monoxide, oxygen, aluminium, carbon, copper. Copper'ı hatırlıyor musun? Bakır. Cevabımız copper. Check answer, you're correct, continue. Choose the correct option. Gördüğünüz gibi son iki soru, sadece dört soru var. Ama dört soruda ne çok şey öğreniyorsunuz. Fark ettiniz mi? Gramer, yeni kelimeler, bağlantı cümlecikleri, yan cümlecikler. Neyse, devam ettim. A poisonous. Hemen geldim. Bu kelimeyi konuşacağız. Poison. Ay, bir de yazabilsem. Poison. Poison, zehir. Poison. Kelime kökü bu. Poisonous, zehirli. A poisonous gas, zehirli bir gaz. Devam edeceğim, de detay vereceğim. That is produced, üretilmiş, edilgen fiil. Bak görüyor musun? Üretilen. Nasıl üretildiğini anlatacağım. By, şu şekilde. By demek şu aracılığıyla, bu yolla. By burning some types of fuel, especially petrol. Bir daha especially gördün mü? Şimdi cümleyi alıyorum, bak çok güzel. Diyor ki, önce buradan alacağım çünkü virgülden sonrası detay. Bazı e, bazı yakıt türlerini yakmak yoluyla üretilen, bir daha, bazı yakıt türlerini özellikle petrolü yakmak yoluyla üretilen zehirli bir gaz. Kimdir bu? Özellikle petrol yakıtları yakıyorsun. Burn, yakmak. By, aracılığıyla, vasıtasıyla. Mesela burada bir dakika bir detay ekleyeceğim. Aracılığıyla gerçek anlamda da e, aracılığıyla anlamında kullanılır. Ne demek istiyorum? Mesela I go to work by car. Araba aracılığı, aracılığı ile işime gidiyorum. With car demiyorum bak. Birebir çevirirsen araba ile işe gidiyorum. Çünkü Türkçe'de arabayla, araba ile işe gidiyorum ya. Hayır, kafanız karışmasın. Birebir çeviri değil. By car, araba vasıtasıyla. Mesela I will meet, yok olmadı bu. I will get there by bus. Oraya varacağım. Nasıl? Otobüs ile. Yani oraya otobüsle gideceğim. Anlatabiliyor muyum? Devam ettim. Neyse. Devam ettim. O zaman bu zehirli gaz nedir? Araçlardan çıkan karbon monoksit. Değil mi? You are correct. Continue. Son soru galiba. A light. Light normalde ışık da demek ama bir anlamı da hafif demek. Büyük ihtimal burada hafif kullanılacak. Peki ağır ne demek ağır? Light, hafif, heavy, ağır. Mesela heavy metals, ağır metaller diyebilirsin. Yani hem somut anlamda taşımakta zorlandığın e, şey anlamında ağır, ağır bir kutu. Ay valizim çok ağır mesela. Hem de e, mecazi anlamda ağır olarak da ağır metal, yani tutup sen bakırı taşıyamadığın için mi ağır diyorsun? Hayır. Alüminyum mesela bir ağır metaldi. Ne yapıyorsun? Taşıyamadığın için mi? Hayır. Civa. Mesela civa gerçi ağır zaten de. Yani mesela anlatabiliyor muyum? Veya mesela ağır bir koku. Mecazi anlamda da kullanırız. Neyse. Silver colored. Bak arada tire var. Niye? Gümüş renkli, colored, gümüş şeklinde, gümüş renginde renklendirilmiş metal. Gümüş renkli metal. Used, kullanılır. Bak edilgen used, colored, renklendirilmiş. Renklendirdim demiyorum. Renklendirildi. Başkası tarafından yapıldı. Used, kullanılır. Kullanırım demiyorum. Ne için kullanılır? For making, bak görüyor musun? Preposition'dan sonra fiil geldi, ing takısını aldı. For making containers. Container, container anlamında da kullanılır. Depremde bolca tanıştık onlarla.
E, hatta benim annem hala konteynerde yaşıyor. Evlerimiz hala yapılmadı. E, bir o anlamı var. Bir de kap, bildiğin kap anlamı var. Container, bir şeyi içine koyduğun. Contain içermek demek zaten. Kelime kökü. Container içeren şey. Neyin içine koyarsın? Kabın içine koyarsın. Kap yapmak. Cooking equipment. Equipment araç gereç demek. Pişirme araç gereçleri and aircraft parts. Um, aircraft uçak. Uçağın bazı bölümlerini, yemek pişirme araç gereçlerini ve kapları yapmak için kullanılan gümüş renkli metal, hafif metal. Ben alüminyuma ağır metal mi dedim? Bu arada cevabı da vermiş oldum. Alüminyum. Check answer. A chemical, bak mesela chemical. Şimdi şurada chemistry, kimya, chemical, kimyasal. A chemical mesela substance, kimyasal madde. Chemical substance. A chemical element mesela kimyasal bir element. Türkçe'de de element. Present in all animals and plants. Bütün hayvanlarda ve bitkilerde bulunan, present var olmak demek. Var olmak demek. Bir diğer anlamı, alakasız bir anlamı hediye. Ama burada hani bunların içinde var olan, bulunan kimyasal bir element. And in coal and oil. Ve kömürde ve petrolde. Oil normalde yağ demek. Ama zaten petrol dediğin şey de hani yanıcı yağlar mı? Yanlış bilgi vermeyeyim ama benim bildiğim öyle. Neyse, oil hem normal yağ, mesela olive oil, zeytinyağı, zeytinyağı, hem de e, petrol anlamında. Petrolde ve e, kömürde ve bitkilerde ve hayvanlarda, bütün bitkilerde ve hayvanların içinde var olan bir kimyasal element. Nedir bu?
Canlılığın e, canlılığın simgesi değil de neyin simgesiydi ya bu? Neyse, gördüğünüz gibi kimyam o kadar iyi değil. Ağır <laughs> metal diyorum, hafif çıkıyor. <laughs> Neyse dur. Şimdi e, tamam, o zaman ne yapıyorum? Karbon, değil mi? Karbon bulunur bütün hayvanlarda, bitkilerde, kömürde ve petrolde. Mesela ama bu bilgiden <laughs> eminim bu sefer doğru. Çünkü iyi hatırlıyorum, kimya öğretmenimiz söylemişti. Sadece kömürdeki mesela kömürdeki karbon miktarı diyelim ki üç karbonun birleşimiyle oluşuyor. Bağları anlatıyordu o zaman öğretmenimiz. Ee, kömürdeki karbon miktarıyla mesela elmastaki karbon miktarı aynı. Ama sadece bağlar farklı olduğu için biri çok ucuz bir yakıt olurken biri dünyanın en pahalı e, ürünü haline geliyor. Sadece farklı o, o karbonlar farklı bağlandığı için. İşte bilgiyi kalıcı hale getirmek böyle bir şey. Belki yirmi sene önce anlattı öğretmenim yani. Neyse. Anladık mı? Anladık değil mi? Kelimelerini bir daha temize çekeyim. Chemical, kimyasal, element, element, e, present, var, olmak, bulunmak, all, hepsi, animals, hayvanlar, plants, bitkiler, coal, kömür, oil, petrol. Carbon diyoruz, you're correct diyoruz ve bitiriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İşin sonunda sizin göreviniz neydi? Notlar aldıysanız onlara bir daha bakın, linke tıklayın, bir kere de kendiniz yapın. yüzde yüz yapana kadar aynı böyle bir daha bir daha yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Hatta farklı günlerde bir daha bir daha yaparsanız mükemmel kalıcı olur. Bir daha hiç unutmazsınız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.